Alo, alo, ho, lo, alo, ho. Yani benim yaşım da elli üç ha bu arada.
Anasını s- Ay, utanmıyorsun, altın bir üstün beyazlamış, P U B G oynuyor pezevenk. Ay vurdu onu yaşlı pezevenk.
Bak zaman kayıp oluyor ha. Sen gelmeyince vurdun, beni öldürecekti.
Ya sen niye vuruyorsun ki adamı, ben sana burada rank kasıyorum diyor. Allah kahretmesin, gelme ya git. Allah'ın yaşlısı ya. Öldük. Sakınlıkla bir daha benim karşıma çıkma. Sakın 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 sakın. Sakın senin var ya ağzını burnunu kırırım senin.
<laughs> Hepinize selamünaleyküm gençler. Fragmanı da izlemiş olduğunuz gibi artık uluslararası kimse kalmadı ya. Bir roman kalmıştı denk gelmediği, o da tam oldu. Yemin ederim size. Çok istiyordum ama bir tane romanın denk gelmesini. Biraz sinir etmiş olabiliriz ama bizim mizacımız bu gençler. Sinir etmeden asla olmaz bu işler. İlk defa bir videoda hakaret yedim ama olsun. İnşallah beğenirsiniz gençler. Serinin devamı için videoya yorum yapıp like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. İyi seyirler çiçeklerim. Selam aleyküm. Alo. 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 Ho. Lo. Alo. Ho. Brrr. Ças ças grey. Lan bir numara. Alo. Bu ne biçim bir tip lan? Lo.
İki numara.
Ha, hala şükür ya.
Ne oluyor ya? Bu ne kalabalık böyle?
Bir kere selam verdim. Üç kere alo dedim. Hatta beş kere, beş kere, on kere.
Ne diyorsun be? İki numara ne diyorsun, kendi kendine konuşuyorsun.
Sana diyorum, sana, sana. Kendime değil.
Ne diyorsun ya?
İki kere alo dedim.
Allah belanı vermesin.
Allah senin belanı vermesin.
Aa, beni takip etme.
Niye?
Aa, ben istemiyorum, ben e, rank kasıyorum, ben ayrı ayrı şey yapacağım, oynayacağım. Sonlara doğru buluşuruz.
Tamam ben de gelirim, ben de. Sen nereye gidiyorsan ben o mevkiye geleyim.
Benim atladığım yere atlama. İki numara uzağa atla. Botları ben vuracağım. Rank kasıyor.
Tamam ben deniz kenarına geldim olay. Senin için geldim. Yoksa ben gider adam öldürürdüm.
Heh, tamam. Ben söyleyeyim de sonra zor gelmesin küfür ettim mi. Beni dinden imandan çıkartırma. Sakin sakin oyna. Sesini de kapa.
Tamam da sana bir şey demedik ki, insan gibi bir şey söylüyoruz ya. Allah Allah, sen nedir bu senin?
Çok konuşuyorsun sen, benim başımı ağrıttırdın.
Ya bir şey demedik ki. Sen niye kendi kendine celallanıyorsun?
Abi yeter, şişirdin bizi.
Tamam tamam. Sen e, mırtırsın değil. E, bu Kobra Murat'ın familyasındasın değil.
Ha, sen ne diyorsun anlamıyorum ki ben senin dilinden.
Diyorum ki sen bu Kobra Murat var ya bir tane.
Ha, ne olmuş ona?
Sen onun familyasındasın değil.
Ha, ondanım ben.
Yani şeysin, Romanyasın değil.
Ne Romanya'sı? Romanım ben.
Ha işte ondansın. Roman, Romanyalısın yani.
Romanyalı değilim. Doğma Bulgaristan, büyüme İstanbul. Romanım ben. Çingeneyim ben.
Ha mırtıfsın yani, tamam.
İki numara en iyi yeri sen almışsın ya.
Valla ben senin için geldim. Ben hayatımda hiç buraya atlamadım. Birazdan buradan uzaklaşacağım.
Keşke sen yukarı doğru gitseydin ya.
Bot gelince bana bırak iki numara.
Sen e, puan kastırıyorsun değil.
Evet evet.
Sana e, peki e, adınız ne?
Rank kasıyor. Elsa.
Ersin mi?
Elsa Elsa.
Ne?
Elsa.
Ha Halise, anladım.
Hı hı. Aa, iyi, anladın sen, sorun yok. Bir şey söyleyeceğim.
Sen o...
S- Ha, e, sen çok konuşuyorsun ya.
Ha.
Ses kasamıyoruz ama biz, olmaz öyle. Oyunda çok konuşulmaz ki.
Ama ne yapayım bak ben ben sana söyleyeyim. Canım sıkılıyor. Yani benim kötü bir amacım yok. Söyleyeyim sana. Yani ben yalnız yaşayan bir insanım.
Tamam da kötü.
Yani canım sıkılıyor. İnsanlarla sohbet etmek için girdim yani ya. Yani benim yaşım da elli üç ha bu arada.
Anasını s- Ay utanmıyorsun, altın bir üstün beyazlamış, P U B G oynuyor pezevenk.
Bak ayıp oluyor ha pezevenk mezevenk. Ulan ilk defa biri bana pezevenk dedi lan.
Allah seni kahar, telefonu nereden buldun da oynuyorsun? İyi gözün görüyor.
Valla ayıp oluyor ha Halise.
Abi ne ayıp olacak, altın üstün beyazlamış, kalkmış P U B G oynuyor.
Tamam ya oyun oynamanın yaşı yok da. Sen yani küfür etme acab, icap etmez ha.
İyi de o küfür değil ki, pezevenk dedim.
Tamam biz pezevenk miyiz yani?
Ben öyle söylüyorum herkese. Yaşlı adam amcasın. Sen giysene çizgili pijamalarını, otur da şov haberi izle. Ne işin var senin P U B G'de? Allah Muhammed aşkına.
Ben yani ben hayvancılık yapıyorum. Yani şu an e, koyun koyunlarla yaylada olduğum için canım sıkılıyor. Hadi sür gidelim.
Aa, sen şimdi evde misin, dışarıda mısın, içeride misin?
Ben yayladayım yayla. Yaylayı biliyorsun yayla.
Yok, ben öyle şey anlamam.
Yani evden uzakta çöldeyim çölde.
Sen evli misin? İki numara.
Ee, ben e, evet.
Hı, anladım. Senin karın kızmıyor mu P U B G oynuyorsun?
Niye o bu P U B G oynayınca kötü bir şey mi oluyor?
Ne bileyim, senin gibi adamlar, karılar çok var burada, yaşlı dullar. Ondan kötü kötüler burada. Kesin sen de kara atıyorsundur lobiye.
Karımı atıyorum.
Ha.
Yok ya bizim karılarla ne işimiz var? Bizim zaten üç tane karımız var yeter bize.
Kaç tane, pardon, kaç tane?
Üç tane.
Nasıl, nasıl yani? Allah, bot geliyor.
Nasıl yani üç tane karım var? Adam var.
Tövbe bismillah.
Gel gel adam var.
Geliyorum geliyorum dur. Ay vurdu onu yaşlı pezevenk.
Bak pezevenk ayıp oluyor ha. Sen gelmeyince vurdun beni öldürecekti.
Ya sen niye vuruyorsun ki adamı, ben sana burada rank kasıyorum diyor.
Ya bağırma ne bağırıyorsun? Adam beni öldürecekti. Ben öldürdüm ya. Allah Allah insanlık da aramıyor.
Gelme ya, git ya. Allah kahretmesin, gelme ya, git. Kabartma oğlum benim çingenlik damarımı ya. Anasını satayım, millet akıllı hasret, ben de hep deliler amına koyayım.
Tamam tamam Halisa'cığım küfür etme ya. Sen nasıl bir varlıksın ya?
Ay bir de uçuyor pezevenk.
Bak pezevenk ayıp oluyor. Alo.
Ama ben sana demedim mi ben rank kasıyorum diye. Sen niye gittin öldürdün onu ya?
Ya tamam da beni öldür.
Allah'ım bir seferde ne ol? Vallahi billahi bir sefer normal insan çıksın ya benim karşıma. Bu ne ya?
Niye biz kemik mi kemiriyoruz? Biz biz neyiz? Biz canavar mıyız biz?
Ya bir git Allah aşkına, git ya, git ya. Ay rank kasmasam oyundan çıkacağım ya. Sen nasıl bir insansın ya? Git Ya ağzına vururum ha.
Abi
Uçan tekme yaparım sana.
tamam tamam tamam. Senin burada ne işin var abi? Seni kahvede okuya bekliyorlar.
Ay bir de telefonla konuşuyor. Saat gece olmuş on iki. Okey'e gidiyorlar.
Sana diyorum sana.
Allah kahretmesin. Bana mı?
Ha, erkek gibi davrandın ya. Ben dedim burada ne işin var? Git kahvede okey'e bekliyorlar.
Erkek mi?
Ha dedin ya tekme tokat vuracağım sana.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah'ım. Hep mi beni buluyorlar bunlar? Yemin ederim oyun ne zaman oyuna girsem ille bir yerdenmiş. Ya hiç mi düzgün insan çıkmaz ya?
Ben düzgünüm işte.
Ya bir git ya, ne düzgün iki numara ya. Utanmıyorsun, altın üstün beyazlamış. Amcam yaşındasın, dedem yaşındasın. PUBG'de sürünüyorsun ya.
Tamam da kötü bir şey demedim ki ya. Allah Allah. Benim bir adım var.
Hiç iyi de bir şey söyleyeceğim sana.
İki numara değil. Ha?
İsmin de saçmaz, kendin de saçmasın. O nasıl bir isim?
Ayı boğan. Yeni koydum.
Ay iğrenç ya.
Ama benim kimlikteki ismim Züçvettin.
Necdet Necdet değil.
Züçvettin.
O kim ki?
O benim büyük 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 dedemin fosili.
Ay yaşıyor mu?
Fosil fosil.
Yaşamaz.
Kemikleri yaşıyor.
Fo- fosil ne ya?
Fosil yani kemikleri kalan demek.
Ha, anladım.
Beni beklesene.
İyi, Allah rahmet eylesin. Ne bekleyeceğim seni be? Gittin ne var ne yok öldürdün orada be.
La bir tane bir tane öldürdün.
Rank kasıyorum dedin gittin.
Tamam özür dilerim. Bak özür dilerim. Ben kimseden kolay kolay özür dilemem. Gel bin bak.
Hadi al beni bari, yapacak bir şey yok. Yürü.
Kalabalık yere gideyim.
Oyuna nasıl, oyuna nasıl başladık? Demin de, demin de lobide bağır, şeyde bağırıyor. Onun bekleme lobisinde sesini duydum, manda gibi bağırıyordun. Millete çüş diyorsun.
E ne? E tamam da kötü bir şey demedim ki sesin gelmedi. Korktum bir yandan.
Ay düşeceğiz.
Düşmezsin. Gel gel.
Allah seni kahretmesin senin. Boyun posun devrilmesin senin. Allah beni unuttun. Allah belanı vermesin.
Korkma korkma gel. Bak biz sana iyi bir ikili olduk ha Halise.
Ay Allah korusun. İnşallah bir daha rast gelmezsin karşıma.
Vallahi ayıp ediyorsun ha. Bak ben garibanım. Benim yerimde sen, senin baban da olabilirdi bak.
Benim babamın PUBG'de işi ne Allah aşkına? Herif beşinci uykuyu çekiyor.
Ol Yani niye olmasın yani ya? Allah Allah. Belki hani örnek veriyorum.
Ay.
Benim yerimde senin baban olsaydı böyle mi davranacaktın?
Ay aa. Dur ben cam basacağım dur. Canım gitti ya. Ya sen nasıl motor kullanıyorsun? Öyle olurum kurban olduğum Allah'ım ya. Yemin ederim rank kasmasam çıkacağım oyundan. Rank kasıyorum diye çıkamıyorum ya.
Kalabalık yere gideyim.
Ay gitme. Gitme, rank kasıyor.
Tam uzaklaşayım bari dur. Tüh.
Ay hayır hayır hayır. Allah senin belanı vermesin seni. Baş aşağı gelmeyesin. Adi demek ya.
Pezevenk ayıp oluyor ha. Bak Halise.
Ay suya attı bizi. Allah, sen zaten böyle yere layıksın. Adi attı herif bizi yalağın içine.
Tamam da ben ne yapayım? Sen uzaklaştırdın, ben burasını top, torba zannettim de denizmiş.
Gelme. Bak seninle bir anlaşma yapacağız. Ee, ben oyun oynayacağım. Sen sesini kapatacaksın. Ben de kapatacağım, tamam mı? Birbirimize muhatap olmuyoruz oyun bitene kadar.
Peki öyle olsun. Öyle olsun. Şu vicdanım var ya, merhametim.
Ha, aferin.
Benim yerimde baban da olabilirdi.
Tamam tamam gel hadi gel gel. En hassas damarımdan dokundun. Merhametliyim, vicdanıma dokundun, tamam. Oyun bitene kadar mecburum seni çekmeye.
Sen daha denizdesin. Gelsene.
Bir dakika dur, internetim çekmiyor. Ha, şimdi oldu.
Niye sen nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da yaşıyor.
İstanbul neresi İstanbul?
Bahçeşehir.
Niye bahçesi şehir mi?
Bahçeşehir.
Ne tarafa düşüyor? Japonya tarafına mı yoksa Anadolu tarafına mı?
Japonya mı? Ne diyorsun be ya? Kafayı mı yedin sen?
Videonun açıklama kısmında Dijipin sitesine gidiyorsunuz. Üyeliğinizi yapıyorsunuz. Sonra gönül rahatlığıyla ucenizi satın alabiliyorsunuz. Ben ucelerimi orada aldım. Güvenilir, temiz, hızlı, anlık olarak tedarik edebilirsiniz. İyi alışverişler. Yok yani İstanbul'un iki yakası vardı ya. Biri Japonya yakası, biri...
Avrupa yakasında kalıyor.
Aa.
Bak buralarda adam var, tablet kastı, haberin olsun.
Tuvaletin mi geldi?
Tabletim kastı diyorum, adam var demek ki bu yakınlarda.
Tuvaletin geldiyse git tuvalete.
Tuvaletim yok. Ne tuvaletinden bahsediyorsun Allah'ım.
Sen demedin mi tuvaletim geldi, kastırdı bir şeyler dedin.
Amca be, sana bir şey söyleyeyim. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen bu oyunu oynama. Allah belanı vermesin seni bak. Ha, bundan kasmış bu. Allah bu herif gelmeden vurayım şuna.
Vur vur.
Ay. Ay. Ha, ben vurdum.
Zaten senin için geldim, seni öldürmesin ama çabuk gidelim hadi.
Bir dakika dur. Bak ama bineceğim arabana ama sen şey yapıyorsun çok. Uçuruyorsun saçma saçma yerlere.
Ama o teterik değil, teterik şey gidiyordu, takla atıyordu. Gel sen buna bin.
Bir dakika dur. Hadi yürü.
Lan buna ne olmuş, çarpıldın mı sen, ne yaptın?
Hadi yürü acı. Yürü. Yürü yürü acıdım sana, hadi yürü. Ne yapalım? Başa gelen çekilir.
Sen niye hep ikili, sen niye ikili oynuyorsun?
Niye ikili oynuyorum? İkili ol- oldu. Rank kastığım için ikili oynuyorum ben. Dört kişilik oynamıyorum. Sevmiyorum. Çünkü e, adam vuramıyorsun dört kişilikte. Uyanık çıkıyor pezevenkler.
Ha.
Ondan.
E şey bu arkadaşın body, body bu kankan yok mu?
Benim kankalarım yok burada. Lazım değil. Ben kendi kendime oynuyorum. Tek tabanca.
Bundan sonra seninle beraberiz bro.
Hayır be. Ne alaka? Ay gene herif attı bizi. Ehliyetini nereden aldın?
Bizim köyün kahvesinden.
Ay, al beni. Ha, hadi yürü.
Bir el daha beraber atarız değil mi Halise?
Ha?
Bir el daha beraber atarız değil.
Yok yok. Ben yatacağım. Uykum var benim. Sakınlıkla öyle bir hataya düşme.
Bak ayıp ediyorsun ha. Bak ben deden yaşındayım, baban yaşındayım. Vallahi bak insanlar benimle oynamıyor. Bir el ya. Bir el ben de çıkacağım zaten ya.
Bak dedem yaşındasın diyorsun. Abi altın üstün beyazlamış. Altındaki kıllar beyazladı. P U B G oynuyorsun.
Tamam bir el bir el hadi kırma beni ya. Bak sen merhametli, vicdanlı, iyi bir insansın. Hadi ya.
Hiç iyi bir insan değilim ben. Çok kötü bir insanım.
Yapma ya.
Gerçekten.
Neyi gerçekten Müjde Ar'ın yoluna mı gittin bu kadar kötüsün anlamadım ki.
Değil. Yeter değil. Ben seni tanımam etmem. Benim tanımadığım insanlarla ben oynamayayım de.
Gel gel.
Ne oldu?
Gel gel fiştenk buldum al bak fiştenk.
Hani? Abi fişek değil bu.
Bu ayak. Ne ki?
Bu silaha takılıyor. Fişek değil bu. Allah bin türlü belanı vermesin senin.
E bu kırmızı şey havaya sıkıyordun e, zırzop geliyordu o değil mi?
Hayır değil, fişek değil, o değil. Allah'ım. Abi sana bu oyunu kim öğretti bilmiyorsun. Kalktın bir de oyun oynuyorsun.
Bu oyunu e, şimdi torunumdan öğrendim.
Çok iyi şey öğretmiş sana torun.
Sağ ol sağ ol Allah razı olsun Pikachu.
Yemin ederim. İyi sen oyuna para da yattırmıyorsun hesabını yükseltmek için.
Niye oyna oyun paralı mı?
Vallahi para şey yapıyorlar, tabuttan çıkıyorlar burada.
Ne tabutu ya?
Adamlar zenginler var burada, tabuttan çıkıyor, U C falan şey yapıyorlar, alıyorlar.
Ha bizim öyle şeylerle işimiz yok ya.
Babanın ağzına tüküreyim, yere düştüm.
Sen yaş kaçtı?
Ben yirmi iki yaşındayım. Daha ben küçüküm, daha ben bebekim. Kartlamadım senin gibi.
Aha havada bir tane kara delik açıldı. O ne ya?
Bilmiyorum, onu ben her zaman görüyorum. O delik ne deliği?
Kara delik.
Rahmetli babaannemin deliği.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Allah bilir. <laughs> Ya Rabbim tövbe. Allah aşkına ya. Sen nasıl bir şeysin ya? Dur bakayım.
Valla sen benden betersin.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sende şey var hani, bir şey var, uçuyorsun onu var ya sen kullanıyorsun. Bak ben var ya yirmi iki yaşındayım, kullanamıyorum onu. Sen onu nasıl kullanabiliyorsun?
Düğmeye basıyorsun fış fış gidiyor.
Fış gidiyor da benimki gitmiyor. Bak şimdi bir şey cır cır diye bir şey çıkıyor. Bak bak ses çıkıyor. Ay moçores keres. Delavli tamen. Ben Çingenece konuştum. Sen anlamamışsındır ha.
Çingenece diye bir dil mi var ya?
Var tabii. Konuştum ya. Hadi bak iyi tarafıma geldim. Merhametli karıyım. Buranın kapısı nerede? Ha buldum.
Valla bilmiyorum ama bizim gitmemiz lazım. Kanks.
Nereye git? Siyasi al beni kalabalık yere getirme. Çünkü ben rank kasıyorum. Ciddiyim bak. Gerçekten rank kasıyorum.
Yo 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 ben sana yardımcı olacağım. Söz bu oyunu birincilikle alacağım. Gel sen bin. Ama bak sana puan aldırırsa benle öbür oyunu oynayacağım mı?
Vallahi sana hiç zannetmiyorum ya.
Bir el daha atacağım mı? Sen bana söz ver. O- oynayacağım mı oynamayacağım mı?
Tamam iyi oynayacağım ama biri birinci çıkarırsan oynayacağım ama ikinci oyunu oynarsak böyle çok konuşma ama. Benim başım ağrıdı sende. Sen çok konuşuyorsun.
Tamam bro bana bırak sen.
Fişek var karşıda, sakın gitme. Herifler attı fişek, orada vururlar bizi.
Tamam bak iki kişi aldım hadi gidelim.
Aldı. Benim tabletim kasıyor.
Önemli değil iki kişi aldım zaten.
Ah adamlar var çatıda.
Hani?
Yukarıda çatıda adamlar var. Tabletim kasıyor. Sadece ki kalabalık yere dedim. Sokma beni. Öldürdü beni herif. Rangı kasıyordum ben. Allah belanı vermesin. Yaşlı herifle oynayınca böyle oluyor işte.
Kızım ben iki kişi öldürdüm burada.
Allah'ım gencecik
Bak sen değerimi bilmiyorsun ha.
tabletim kastı. Allah kahretmesin ya. Bu herifle nereden karşıma çıktı benim bu adam ya.
Sen ne yapıyorsun arabanın içinde?
Tabletim kastı amca, tabletim kastı. Modemi kırdım ben.
Yapma ya.
Allah modemi kırdım amca. Ee, karşıdan araba geliyor gibi geliyor bana, haberin olsun. Eyvah bu herif öldürecek bizi. Gitti benim rak.
Dur dur ben seni ahının içine koyayım da koyunlarla beraber beklersin beni.
Ne?
Al sen bu ahırın içinde bekle beni.
Tövbe estağfurullah. Ay yesin. Babaannemin mitrasını.
O ne ya? Nitra ne?
Mitra boş ver.
Kötü bir şey mi?
Kötü bir şey. Ah kaldı tame.
Gelmedi mi daha?
Gelmedim, kastı tablet dur dondu internet yüzünden. Beni oyun atarsa ben yeni baştan bir daha gireceğim, haberin olsun. Sakın beni öldürme, tamam mı?
Yapma. Yo yo, ben sana birinci öldüreceğim.
Vallahi billahi. Ş- şey sakınlıkla şey yaptırtırma, öldürtürme beni, rank kasacağım amca. Eğer beni öldürtmezsen sana şey atacağım. Araba atacağım. Bak, beni birincilikle çıkarsan araba atacağım.
Bana araba atma, benimle bir el daha oyna yeter.
Allah'ım boku yedik herif benimle bir el daha oyna diyor. Ay şu oyun bitse de çıksam gitsem. Psikolojimi bozdu herif.
Ya bak ayıp ediyorsun ha. Senin için bak burada fedakarlık yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Fedakarlık.
Ay yaşlı baş. Senin uykun gelmiyor mu? Saat kaç oldu?
Geliyor.
Ee,
Arada bir uyuyorum, arada bir uyumuyorum.
eyvah eyvah. E karın sana bakmıyor mu yatakta? Nerede bu herif diye.
Ben dedim ya yayladayım diye, yaylada.
Aa doğru doğru doğru. Yayladasın. Anladım. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun, sen daha çıkmadın mı ya? Hadi ya.
Abi çıkamadım be ya. Belasını versin bunu internetin. Arıyorum arıyorum gelmiyorlar.
Adamlar geldi ha.
Kolla beni kolla. Ben hala arabada gidiyorum. Ne kola içtim bugün be vallahi billahi.
Halise adamlar geldi ha.
Yemin öldürecekler beni. Amca kolla beni amca. Benim tabletim dondu amca. İnternetten dolayı.
Ben seni koruyacağıma söz verdim.
Ay Allah razı olsun. Bak ben seni sevdim ama ikinci oyun oynamam artık. Allah.
Vallahi ortalık el...
Amca orada mısın amca?
Buradayım, burada bir sürü adam var.
Vallahi ay tam zamanını. Ay, amca öskürüyorsun. Çok öskürüyorsun için bağırsağın çıkacak ağzından.
Ya bağırsağımı boş ver. E bağırsaktan kokoreç olurdu. Benim bağırsağım çıksa var ya, beş şiş kokoreç çıkar ha.
Allah belasını vermesin.
Eşeği saldım çayıra, neredesin sen bayıra.
Gebermeye yararıyor. <laughs> O nasıl bir şarkı be?
Kır, Kırkat'ın şarkısı ya.
Kimin şarkısı?
Kırkat, Kırkat.
O kim be?
Bir tane şarkıcı var ya Kırkat, o.
Yok ben hiç duymadım.
Kırkat mıydı? Kıraç mıydı? Kırtaç mıydı?
Yok ben. Yok ben öyle şarkı bilmem.
Bu arkamızda sen daha gelmedin değil mi?
Bir dakika. Bir ses duyuyorum ama çok daha. İşte bak girmiyorum girmiyorum oyuna. Bu iki üç gün oldu bu internet böyle. Kırdım modemi. Oyuna girdim. Oyunda da sen çıktın karşıma. Sesim geliyor mu amca?
Geliyor, geliyor.
Ay. Sen böyle çok konuşuyor musun her zaman amca?
He biraz.
Ay Allah sabır versin karına.
Bu giye bin, bu giye bin.
Bir metre. Bu kim? Bu kim?
La bu giye bin, arabaya bin, buraya buraya yanındakine bin.
Abi nasıl bineceğim diyorum. Dondum, Allah belanı vermesin herif gibi senin.
Tuşa bas, tuş tuş.
Dur ne?
Ya bu ki tuşuna bas. Ya kucaklama yok mu burada alayım koyayım arabaya ya?
Dur ulan bir şey oluyor. Ay
La bin la bin la bin. Ya Allah senin belanı vermesin ya.
Bindim bindim.
Puh, Allah belanı vermesin.
Senin Allah bir türlü belanı vermesin. Yaşlı. Allah'ın yaşlısı ya. Öldük. Sakınlıkla bir daha benim karşıma çıkma. Sakın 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 sakın. Sakın senin var ya ağzını burnunu kırırım senin. Yaşlı pezevenk ya.
Hadi hadi gel bir istek atacağım gel. İnşallah gelir ya. Vallahi inşallah gelir ya. Hah. Kanks.
Ay bak senin isteğini kabul etmeyecektim de biz çingeneler merhametli insan olduğumuz için gene de sana kıyamadım. Yaşlı adamsın.
Bir el ya. Bir el oynayacağız gideceğiz ya.
Yaşlılara gene sonsuz saygımız var. Oynamayalım artık yeter. Bence arkadaşlığımız burada bitsin. Zaten is- istek mistek de ben kabul etmiyorum. Nasıl girdin lobiye onu da bilmiyorum.
E sana attım istek.
Yoksa dondan gibi çıkar gibi çıktı.
Ya attım istek.
Yok yok atmadın, şeye girdin öyle normal arkadaşlık isteği atmadın. Oyun isteği attın. Normal arkadaşlık isteği atmak ben kabul etmiyorum. Sınırlı sayıda P U B G alamıyorum adam. Hem benim yaşlı adama da ihtiyacım yok.
Bir el bir el ya. Bak gideyim tamam o zaman gideyim, insanlar benimle dalga geçsin tamam.
Nasıl? Sen de çok konuşuyorsun be ya. Hiç ağzın durmuyor. Senin yüzünden öldüm. elli yaşında adamsın. Utanmıyorsun da P U B G oynuyorsun. Beni mi buldun gözüne kestirdin? Torunun yaşındayım.
Estağfurullah sen benim kızın yaşındasın ya. Yapma öyle şeyler ya. Sadece bir el oyun istedim. Tamam ben gidiyorum. İnsanlar benim konuşmamla dalga geçsin. Benim yaşımla dalga geçsin. Tamam ben gidiyorum abi görüşürüz.
Tamam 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 hadi gitme tamam başıma bela tamam tamam hadi.
Ha tamam hadi.
Başlat başlat. Allah bu kadar da işte vicdanlı karıyım be ya. Vallahi vicdanlıyım. Yapacak bir şey yok. İlle de yakışıklı erkek düşecek.
Senin sesin var ya kar karlara benziyor ha. Bence sen yirmi iki yaşında değilsin.
<laughs> Yok canım daha neler. Ellili ki. Sen de kendini beni karıştırdın herhalde.
Yo estağfurullah.
Amcaya bak ne dedi bana. Durdur lan oyunu. Oyunu durdur lan çıkacağım ulan oyundan.
Tamam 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 hadi. Gel make mako mako fermake mako. Gel make mako mako fermake mako. Bu sizin şarkınız değil. Abi bunun görüntü var ses yok. Alo. Halise bak hele sana ne diyeceğim.
Daha söyle.
Şu şarkı size mi ait? Gel make mako mako fermake mako.
Bizim o bizim. Sen nereden biliyorsun?
Benim de az buçuk çingenelik var.
Uçakta millet cilveleşiyor. Ey kurban olduğum Allah'ım. Uçaktaki erkeklerin sesine bak. Bir de bana düşen erkeğe bak elli yaşında bir herif. Allah belasını versin böyle kaderin. Karıyla adam cilveleşiyor.
Bir elle oyun istedim. Vallahi bak sen iyi bir insansın. O yüzden geldim bak.
Allah belasını versin o iyiliğin. Bir tane karıyla adam bir cilveleşti. Bir de seksi sesi vardı adamın. Hani derler ya hayallerim Paris, yaşamım Somali. Düştü bana elin köylüsü. <laughs> Ben mi?
Sen ne iş yapıyorsun? He.
Şeyim ben. Baba parası yiyorum.
Afiyet bal şeker olsun. Zehir zıkkım olsun. Nereye atlayacağız?
Benden ayrılsan ayrı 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 oynayacağım ben.
Tamam ben şu tarafı gidiyorum o zaman.
Tamam git. Bak biz bir el oynarız. Bir daha da oynama. Benim arkadaşım geldi. Kız arkadaşım geldi. Hatice geldi yazıyor bana.
Ne dedin?
Allah belası. Ya bir git ya.
Kardeşim ben tıtırık almaya geldim ya.
Beni hem oyuna alıyorsun hem de istemiyorsun. Ben anlamadım seni ya.
Abi ne? Sen geldin oyuna, ben seni istemedim ki.
Söz verdin ama böyle yapacaksın. Yani dostluğumuz bozulsun ha.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Gel seninle bir anlaşma yapalım.
Ben anlaşmalara kapalıyım.
Bak ama bir dinle. Tamam söz, e, sana kötü bir şey demeyeceğim. Ama beni vurdurma. Eğer ben vurulursam ana avrat düzara giderim.
Zaten demediğini bırakmadın ki.
Ben ne dedim ki, bir şey demedim. Niye yalan atıyorsun? Ağzımı açıp bir kelime söylemedim. Yalancı mısın nesin? Ama yatak var burada. Dur yatayım şurada. En iyi marka İstikbal. Oh yatıyoruz. Kalk kızım Elsa. Oh. Şimdi beni kendi alemime bırak. Ben kendi kendime şarkı türkü yapacağım. Tamam mı? Birbirimize tutunmayacağız, kavga yapmayacağız. Sen çingeneleri nereden biliyorsun?
Tamam o zaman bir tane bir tane şarkı söyle hadi.
Tamam, hangi şarkıyı sana söyleyeyim? Hadi, hadi bak, iyi tarafıma gel. Hadi ne yapalım? Kısmette sen varsın. Yapacak bir şey yok. Anasını satayım.
O zaman bir tane çinge şarkısı söyle.
Tamamdır. Şu arabanın üstüne çıkayım oynayayım.
Sesini de düzelt. Sesin biraz tuhaf geliyor.
Niye tuhaf gelsin sesim be? Benim kendi sesim o. Bu herif de beni beğenmiyor ha. Demin bana kart karı dedi.
Mikrofonunu düzelt mikrofonu.
Sesim geliyor mu şimdi?
S A yap bakayım.
Aa, aa, oldu mu?
Mikrofonu biraz daha oynat.
Oynatıyor. Abi mikrofonu sallıyorum. Allah belanı vermesin. Bu herif benimle oyun oynuyor. Allah oyun oynuyor. Billahi oyun oynuyor. Kafa buluyor ben. Gece saat olmuş bir. Aa, fişek attılar.
Hadi hadi söyle, düzeldi sesin.
Söyleyeyim o zaman. Bak dinle. Dur bir de göbek atayım. Nerede o? Deli mitralı aşık oldu. Yapma mokar bize yapma. Yoksa bokumu koyarım ağzına. Sikişirim babanı dizsiz damağına. Yapma mokar bize yapma. Mokar men mokar men da mokar men mokar men. Mokar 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 men. Rıl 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 rıl. Bak bu adam benim kocam. Bak kocam diyorum. Benim diyorum. Rıl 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 rıl. Bir dakika dur ya. Hangi şarkı söyleyeceğim Çingene şarkısında? Bu herif beni oynatıyor. Yemin ederim oynatıyor. Bu bot da gelmiyor.
Gel gel, burada bir sürü silah var, gel.
Aldım ki ben. Bende var.
Sıçar var burada, sıçar.
Sı nasıl sı sıçan ne?
Sıçar var ya, sıçar elle.
Allah seni kahretmesin. Silahları bilmiyor. Kalkmış bir de oyun oynuyor. Allah'ım. Yaşlı pezevenk.
Bak bir daha o kelimeyi dersen var ya.
Bombalarım seni ha.
Deme kardeşim, istemiyorum.
Burada dur bir dakika, yol var. Uçak. Aa, araba var burada. Bir dakika dur şimdi. Bak beni öldürme tamam mı? Hadi bismillah. Ay, bir dakika.
Ge
Haydi matikal. Aa, bir tane şarkı var. Söyleyeyim mi onu?
Söyle.
Bak se senin de hoşuna gidecek bak. Dinle. Allah'ım beni de kendi gibi yaptı ya. Artık yapacak bir şey. Keçi kestim de PUBG'de, çevirmeyi yedim de Poçinki'de. Keçi geldi Allah belasını vermesin. Ay gene buldu bir motor.
Bin George.
Dur be. Dur acık dur. Bak keyfim geldi. Dur acık keyfim geldi dur.
Bin bin adamlara götüreceğim seni. Bir sürü but var. Heh.
Ama keyfim gelmişti, şarkı yapacaktım.
Ya ne keyfi ya. Git tablete keyfi yap ya.
Keçi kestim de PUBG'de, çevirmeyi yedim de Poçinki'de. E babanın ağzına tüküreyim. Üç buçuk. Nerede o herif?
Ay çok güzel vurdum ha. Öldü pengin evladı. Nutladayım açık. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Ay gene baş. Ay ay. Aa! Ya şu motoru doğru kullansana.
Sesin gelmiyor.
Motoru diyorum doğru kullan.
Allah Allah, sesi mi gitti bunun ya?
Nasıl sesim gidiyor be?
Gelmiyor sesi ya.
Alo, alo.
Alo.
Allah belanı vermesin seni pezevenk ya.
Alo.
Sesim geliyor mu alo?
Alo.
Amca, amca sesim geliyor mu?
Sesi gitti o arayı bu karının.
Ciddi misin?
Alo.
Aa, alo.
Alo telefona.
Şş, ne diyor ne? Abi ne diyor bu? Sesim geliyor mu amca?
Gelmiyor. Alo.
Aa, aa, aa. E deminden beri konuşuyorduk. Nasıl gitti ki benim sesim?
Alo.
Ah, ceza mı yedik?
Allah Allah.
Ne yaptık? Küfür ettik. Ay bunun yüzünden yedim cezayı. Oyuna başlamaz olaydım. Elim parmağım kırılaydı da seninle oyuna girmeyeydim.
Alo.
Alo amca, sesim geliyor mu?
Gelmiyor. Alo.
Amcam da abi nasıl gelmiyor gelmiyor diyorsun. At, abi ne iş? Aa, gidiyoruz.
Alo.
Aa, dümdüz yol var. Herif bizi kayalıklara çıkardı. Babanın a**ına koyayım.
Alo.
Ay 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 ay.
Sesi gitti valla. Oh, zaten nerelti sesi.
Sesim geliyor mu amca?
Bu Kezban sesi var ya, bizi verem etmişti.
Sensin Kezban. Allah'ın köylüsü çarıklısı ya.
Şimdi istediğim gibi küfür edebilirim. Puh, Allah belanı versin senin.
Senin Allah belanı versin yaşlı pezevenk ya. Ama kodumu buruşuk taklısı ya.
Aha, adam geliyor.
Ay, baban, sakın sakın. Ay ay gittim.
Korkma korkma.
Gittim. Vallahi vallahi gittim.
Püh.
Senin, senin Allah belanı versin. Senin yaşlı pezevenk ya. Ölünün babanın kazanını işeyim seni. Babaannemin amını yesin. Ağzına s**tim pezevengi ya. Git buradan.
Lütfen ayıp oluyor ha.
Git.
Alo. Vallahi kadın komple oyundan çıktı. <laughs> Ya ya. <laughs> La valla böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi ya. Neyse. İsteğimi inşallah kabul edersin. Vallahi var ya tam ekiplik ha. Yemin ederim.